Tamam, biz buraya geldik ama sonuçta burada yaşarken de seyahat etmek istiyoruz. Ailemiz bizi ziyaret etsin ve biz ailemizi ziyaret edebilelim istiyoruz. Viyana'da benim için en kötü nokta havaalanı olmaması. En yakın havaalanının Berlin ya da Nürnberg olması. Berlin'e gitmek zorundaydım. Berlin'e zaten tek vesait gidebileyim, valizi o trenden o trene taşımak zorunda kalmayayım. Çünkü aktarmalar arasında da maalesef gecikme olduğunda diğer treni kaçırma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden de otobüsle gideyim dediğimde bir gece öncesinden yola çıkıp 5 saat otobüsle gidip havaalanında birkaç saat bekleyip o şekilde gitmek zorunda kalıyordum ve bu benim için gerçekten çok yorucu oluyordu. O yüzden bence en önemli nokta yaşadığınız yere artık mesela ben Sabiha Gökçen'e yakın olması gerekiyor Gebze olduğu için büyük havaalanından bir daha Gebze'ye gidene kadar zaten canım çıkıyor, yoruluyorum. Yani yapmam. O yüzden de diyorum ki Sabiha'ya hangi havaalanı yakın? Yaşadığınız, yaşayacağınız şehirde bence en önemli nokta uçuşlara bakmak, havaalanına bakmak.